Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başladı. Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir taktikli ikon top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, kralları kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane taktiklerimizi deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Bayern Münih ikon top açılımı geldi ve bunu zaten biz sizlere iki gün önceden söylemiştik arkadaşlar. Bayern Münih ikon top açılımı olarak gelmesini beklediğimiz arkadaşlar. Dediğim gibi söylemiştik. E, tahminlerimin arası, tahminlerimizin arasında vardı. Ee, arkadaşlar böyle etkinliklerden yani önceden öğrenmek istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak böyle efsane etkinliklerden e, ve kampanyalardan en kısa sürede öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar taktiklerimizi siz zaten böyle görüyorsunuz arka planlarınızda. Ben de bugün arkadaşlar sizler gibi izleyici modundayım. Yani ben de sizler gibi izleyeceğim arkadaşlar. Ve bu taktikler diyebilirim ki yüzde yüz işe yarıyor ve zaten ilk taktiğimizde görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Yeni ikon paket çekilişimiz bildiğiniz üzere başladı. Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize dedim ki ikon paket satın alacağım yüz elli T L değerindeki ve içinden bildiğiniz üzere bin altı yüz MyClub parası da çıkıyor. Arkadaşlar çekilişimize katılmak için ne yapacaksanız Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar şöyle taktiklerimizi anlatmaya başlayalım. Ee, şöyle görüyorsunuz abi. Tek de adamlar biliyor bu işi ve zaten bu kanallardan da iznimi alarak paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler hangi isimleri buldunuz? Ee, yorumlar kısmında lütfen belirtin. Tekte Oliver Kahn ve Beckenbauer bulmak istiyorsanız arkadaşlar bu taktikleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle biraz aynen böyle daha iyi zannedersem ki aynen. Oliver Kahn için şöyle ufaktan bir top açılımımızı gerçekleştirelim. Arkadaşlar sizler bu top açılımını yaptınız mı yapmadınız mı? Taktikleriniz var mı? Yorumlar kısmında lütfen belirtin hangi isimleri buldunuz. İnanın sizler kadar çok merak ediyorum. Ve şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, Oliver Kahn olsun, Beckenbauer olsun, Elberi olsun. Yani hepsini bu videoda bulmaya çalışacağız arkadaşlar.
Şöyle pek fazla da e, şöyle sizlere de <clears throat> kendim de taktiği anlatayım arkadaşlar. Oliver Kahn'ın üstüne giriyor. Oradan sonra arkadaşlar özelliklerinde biraz geziniyor. Zaten şuradan anlatmaya başladığımızda da anlayacaksınızdır. Direktmen yüz My Club paramızı ödüyor. Zaten ondan öncesinde de görselli bir şekilde anlatıyor arkadaşlar. O yüzden videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü ufak bir noktasını bile kaçırtırsanız e, taktiğimiz işe yaramayabilir. Ve arkadaşlar ben bir videoda bir tane taktik üstünde kalmıyorum. Birden fazla taktik göstertiyorum ki sizlerin işinizi daha kolay çözsün. Mesela ilk taktiği denediniz bulamadınız. İkinci taktiği denediniz bulamadınız ama üçüncü taktikte bulabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi böyle bir yani tek taktik üzerinde kalarak sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden birden fazla taktik göstertiyorum arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Videomuzu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Ufaktan bir böyle e, top açılımlarını da yerleştirdim arkadaşlar. Hep böyle taktikli sıkmak istemiyorum artık sizleri. E, şöyle görüyorsunuz top açılımlarımızı da gerçekleştirelim ki bu arada arkadaşlar efsane efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu gelecek İkon Neymar ile alakalı. Pusuda kalın derim. Ee, bugün olmazsa arkadaşlar, bugün yetiştiremezsem ki eğer yarın arkadaşlar muhakkak ki gelir bedavadan İkon Neymar artık yavaş yavaş kesinleşmeye başlıyor arkadaşlar ve herkes de bunu söylemeye başlıyor. İlk başta zaten e, YouTube camiasında bir söylenti çıkar. E, Instagram'da da öyle bir Instagram camiasında da bir söylenti çıkar. Ondan sonra da Konami gerçekleştirdi arkadaşlar. Dün de Analik hakkında efsane bir bilgilendirme videosu geldi. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Yani ana lig arkadaşlar bomba gibi gelecek mobile. Bakalım ben de e, sizler gibi heyecanlıyım. Onunla alakalı bir beta şeyini yayınladım arkadaşlar. Yani Konami'nin getirmesini beklediğimiz bir etkinliği yayınladım. Yani bakalım Konami e, bizlerin e, istediği gibi mi yapacak? Gene kendi istediği gibi mi yapacak? İzleyip göreceğiz diyorum. Yani konsoldakine biraz benzetse, yani konsol konsoldakinin apaynısı demiyorum, yani aynısını yapsın demiyorum, kendisini zorlasın demiyorum. Konsoldakine biraz benzesin yeter. Çünkü Konami için bu bile başarı mobil. Yani mobile bu bile başarı derim ben. Yani tabii ki de bu benim görüşüm, sizlerin görüşü farklı olabilir. Ee, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, ikonlar bomba gibi geliyor, yağmur gibi geliyor diyebiliriz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın derim arkadaşlar.
Ve son oyuncumuz Elber'i bulamamıştık. Elber'i de bulduk. Şöyle kitleyelim. Arkadaşlar Elber de e, çok güzel oyuncu. Çok sevdiğim ikonlardan bir tanesi. E, Oliver Kahn'ı bulduk bu videoda. Başta Beckenbauer ve Beckenbauer ve Oliver Kahn'ı bulmuştuk ve sonunda da e, Elber'i bularak videomuzu üç tane ikonla noktalandırabiliriz arkadaşlar. Oyunun erken açılması cidden çok iyi. on ikiye kadar beklemek yani kim ister, kimse istemez. Onun için oyun ne kadar erken açılırsa bizler için o kadar iyi. Şöyle. Hemen şöyle taktiklerimizi sırasıyla deneyelim. İnşallah ben bu videoyu yetiştiririm arkadaşlar en kısa sürede. Yani bugüne yetiştireceğimi umuyorum ama saat kaça gelir? Yani sabah saatlerinde yayınlayacağım zaten. Ama inşallah erken atarım çünkü ne kadar erken atarsam sizler için o kadar iyi. Ee, şöyle siyah toplarımızı da buluyoruz bildiğiniz üzere Juventus takım, yani Juventus formamızı da giydiriyoruz. Cidden beni çok heyecanlandırdı. Türkçe spiker de gelirse var ya, bu PES, bu eFootball yirmi iki Mobile tadından yenmez diyorum. Ee, sizler de yorumlar kısmında belirtin. Sizce nasıl olmalı? Siz olsaydınız oyuna hangi etkinlikler getirirdiniz? Hepsini belirtin bakalım. Sizlerin yorumuna değer veriyorum. Ee, yorumlar kısmında arkadaşlar çoğu kişinin yorumuna cevap vermeye çalışıyorum. Eğer cevap vermediğim, gözümden kaçırdığım varsa şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Ve şöyle artık da videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru gelelim. Tüm ikonları bulduk zaten. Efsane isimleri bulduk. İnşallah sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve videomuza like atarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz ve yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Dev çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizler çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar çekilişimiz YouTube hikaye kısmından otuz Ağustos tarihinde açıklanacaktır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.